Bu işi Esin çözer. Eski arkadaşı. Zaten Esin çözdü çözdü. Çözmedi şapa oturdu Niko. <laughs> Esin, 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 gel Esin.
Ne oluyor Niko ya?
Esin, Esin.
Ay, ismimi ezberlemeye çalışmadığını ikimiz de biliyoruz değil mi?
Evet doğru.
Bana söylemek istediğin bir şey olduğunu ve söyleyemediğin için kıvrandığını da biliyoruz.
Bu da doğru.
Bak ama bu iki doğru bir yanlışı götürürse o yanlış sen olursun Niko.
Kesinlikle doğru.
İster misin peki? O doğrular seni götürsün mü Niko?
Götürsün Esin çünkü çok zor durumdayım. Yani o kadar zor durumdayım ki. Yani Bermuda şeytan üçgeninde kaybolmayı, içinde bulunduğum durumda kaybolmaya yeğlerim.
O derece yani.
Ah Temo, hem de nasıl bir derece.
Ne oldu?
Yılbaşı çekilişinde Gizem'i çektim.
Ee?
Ne? Ona bir şey almam lazım. Ben ne alacağımı bilmiyorum. Bak yumurta dayandı ama ben hiçbir şeyi hesaplayamadım.
Yani ne diyeyim ki ben sana şimdi? Böyle durumlarda hep biz senden akıl alırdık.
Hah! Artık size ne kadar akıl verdiysem kafamın herhangi bir köşesinde bana akıl kalmamış.
Tamam sakin ol, buluruz bir şeyler. Bak şimdi Gizem öyle maddi şeyleri sevmez.
Maddiyat yok.
Yok. Ee, daha manevi bir hediye gibi düşün.
Manevi.
Ee, mesela, mesela ona çocukluğunu anımsatacak bir şey alabilirsin.
Ç- çocukluğu.
Hı?
Ne olabilir ki?
E artık onu da sen bulacaksın Niko. Hadi kolay gelsin.
Ha, e, he. Çıngırak. Diş kaşıma zımbırtısı.
Ay Gizem, negatif enerjinle boğdun, bitirdin bizi ya. Hayır soruyoruz ne olduğunu da söylemiyorsun.
Sorma sen yokken de bu negatif enerjisi beni çarptı.
Evet ya, ben gideyim biraz hava alayım hem sizi sıkmayayım böyle.
Saçmalama, bırak onları. Ne derdin olduğunu söylemeden seni bırakacağımı mı sandın? Otur hemen.
Emin misin? Öğrendikten sonra bırakacağın kesin.
Anlamadım, neyi bırakacağım?
Ya arkadaşlığımızı işte.
Allah Allah. Bu kadar kötü sana ne hata yapmış olabilir ki? E, pardon, ağzımdan kaçtı.
Sen konuyu biliyor musun?
Yok vallahi bilmiyorum ama yani bir derdi var ve sana söyleyemiyor belli.
Evet Gizem, sendeyiz.
Ya Esin, ben sana çok büyük bir hata yaptım.
Yani Gizem sen ne kadar büyük bir hata yapmış olabilirsin ki? Sen karıncayı bile incitemeyen bir kızsın.
Ya yaptım. Hatta bu hata yüzünden senin hayatın alt üst oldu. Çok üzüldün, çok sıkıldın. Üf, hepsi benim suçum.
Gizem hadi lütfen söyle artık şunu ya.
Söyleyemeyeceğim.
Ay. Gizem delirttin, bitirdin bizi ya. Söyle şimdi kurtul hadi, biz de kurtulalım, sen de kurtul ya.
Evet hadi canım arkadaşım bak söylemeyerek hiçbir şekilde eline bir şey geçmez. İçine atıyorsun belli, söyle kurtul.
Hadi.
İyi tamam söyleyeceğim. Esin, ben seni daha önceden uyarsaydım hayatım bambaşka olabilirdi.
Nasıl yani? Ne konuda?
Hatırlıyor musun? Lisede Bora'ya şiir yazmıştın sen.
Yıldızlara sor beni geceleri. Onlar biliyor seni sevdiğimi. Kalp kendini nereye saklar? Gözler hangi dilde konuşur? Gözlerime bakarken kalbime, dinle ki anla seni sevdiğimi.
Ben bu şiiri sana yazdım. Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel olmuş.
Hatırlıyorum. Ee, hatta çok beğendiğini söylemişti.
Yalan. Ya Bora öyle şeylere hiç değer vermez. Hatta sen gittikten sonra kağıdı buruşturup attı.
Bora hadi abi ya. Hadi.
Ee, o zaman sen git. Sonra görüşürüz.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Bora! Bunu düşürdün.
Ya boş ver, önemli bir şey değil.
Ne ki bu?
Ya Esin şiir yazmış.
Alsana o zaman.
At gitsin kızım ya.
Ben bunu gördüm Esin. Ama sana söylemedim. Sen benim en yakın arkadaşımdın. Eğer bunu sana söyleseydim sen Bora'nın gerçek yüzünü görecektin. Onu hayatına almayacaktın, üzülmeyecektin, sıkılmayacaktın bu kadar. Hatta o şiiri ben aldım. Ya eşyalarımın arasında bulmuş, kullandı.
Bu ne ya? Öf be Gizem. Geçmişin bütün ıvır zıvırını getirmiş yolun ortasına koymuş. Geri zekalı ya. Tabii ya.
O şiiri saklaması senin onu tekrar affetmene sebep olmuştu.
Evet, yani böylelikle kurtulma şansın ikinci kez benim yüzümden yok oldu. Esin, ya çok özür dilerim. Bora'nın sana yaşattıklarında biraz da benim payım var.
Evet. Ama Gizem, Şu an yaşadığım mutluluğun sebebi de sensin.
Nasıl yani?
Geçmişte eğer küçücük bir taşın yerini oynatsam bile bugün yaşadığımız her şeyi etki ediyor. Eğer sen bana Bora'nın o şiiri yırtıp attığını söyleseydin ben Bora'yı hemen terk ederdim. E onunla evlenmek için de Fransa'dan Türkiye'ye dönmezdim.
Ama hayallerini şehrinde yaşayacaktın işte.
Öyle değil işte. Ben öyle sanıyordum. Benim hayallerimdeki yer burası, bu mahalle. Ben burayı o kadar çok seviyorum ki. Gizem, ayrıca Bora ile evlenmek için Türkiye'ye dönmeseydim Şevkat'i hiç tanımayacaktım. Ona hiç aşık olmayacaktım. Bunu ister miydin?
Hayır, hayır asla.
Görüyorsun değil mi? Senin hata diye düşündüğün şey benim hayatımın en mutlu şeyine sebep oldu.
Ya ben hiç böyle düşünmemiştim.
E düşünmeyiz zaten. Ama yaptığımız şeyler, seçimler bizi farklı farklı yerlere savurur. İşte buna da hayat deriz.
Ya.
Ay. <laughs>
Lisedeyken yaptığın hata için teşekkür ederim arkadaşım.
Ay gerçekten omuzumdan nasıl bir yük kalktı anlatamam size. <laughs> Of.
E söyle dedim ama.
Şimdi eğer bu hata değilse, e ben yeni yıla bir hatamı telafi etmeden girmiş olacağım.
Aa, senin bir hatan var. Hatırla. Hani biz aynı ayakkabıyı giymiştik de pişti olmuştuk ya. Onun için bir özür dileyebilirsin.
Seninle aynı ayakkabıyı giydiğim için özür dilerim arkadaşım.
E, affettim. <laughs> Hadi sarılalım o zaman.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.